Ne demişler? Menzile artık hiçbir şekilde para akıntısı yok. Menzile bundan sonra yağmurlu havada su yok diye adam açıklama yapmış. Evet. Aynen böyle. Türkçesini söylüyorum. Adam diyor ki bu saatten sonra menzil cemaatine yağmurlu havada su yok. Bütün diyor hortumları keseceğim diyor. Menzile bundan sonra hiçbir şey yok diyor. Hayırdır? Allah Allah. Menzile paraları kesiyoruz. Belediye menzile para akıtıyormuş. Bileydim ben menzilde yaşardım. Namaz abdest görmek istemiyorlar. Sakal takke cübbe görmek istemiyorlar. Menzil zorlarına gidiyor. Evet. Gavs Hazretleri'nin adını duymak istemiyorlar. Niye? Aman diyorlar, aman Müslümanların adını duymayalım, görmeyelim. Menzil arkadaşlar, ben size söylüyorum. Yani bunlar havlayacağını havlasından yapacak bir şey yok. Olan olur. Rabbim menzil cemaatini başımızdan eksik eylemesin, amin. Rabbim ehli sünnet düşmanlarını kahreylesin. Mahveylesin. Helak eylesin.